Yeryüzü kurulduğunda, hayata Adem ve annemiz indirildiğinde, onlar çocuk sahibi olduklarında iki kardeş oluverdiler. Habil ve Kabil. Allah Azze ve Celle uğrunda mallarından infak etmelerini Hz. Adem aleyhisselam kendilerine iletince, tebliğ edince, biri hayvanlarla uğraşıyordu denir. O hayvanlar içerisinden en iyisini seçmeye, en güzelini sunmaya, kalbinin derinliklerinden söküp getirerek en gözünü dolduranını sunmaya kalktı Habil. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a karşı malını tam bir içtenlikle en iyisi olsun, Rabbime böylesi yakışır, en güzeli, bütün hepsini zaten Cenab-ı Hak verdi. Şimdi bir tanesini istiyorsa, üç tanesini, beş tanesini istiyorsa, çünkü Allah Azze ve Celle وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ bir kısmından istemişti. Habil böyle yapmışken Kabil o da ziraatla uğraşır, meyve, mahsul her neyse bunların döküntülerini, yerde zaten işe yaramazlarını derleyip toplayıp o da onları infak etmek istedi Allah yolunda. Çünkü kendi uğraştığı, toprağa ektiği, büyüttüğü, büyümesinde suladığı her neyse kendi mahsullerini ne diye versin diye ki? Hem niye istiyordu ki? Niye istiyordu? Veya kafirlerin infak için dediler ki اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ. Allah bizi bu fakirlere infak etmemizi istiyor. Ya ne diye verelim? Allah istese zaten onları doyuramaz mı? Zengin hani Cenab-ı Hak. E demek ki onlar aç kalsın istiyor. Biz niye verelim ki? اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ. Dilese Allah'ın zaten doyuracaklarını Allah doyurmazken biz mi doyuralım? Bu ve benzeri yaklaşımlar aslında elindekine tutkun, Allah Azze ve Celle uğrunda vazgeçemez kimselerin düşüncelerinde o ki dalgalanmalardan ibaret. Onların boş sözleri bunlar. O yüzden o da işe yaramazlarını getirdi. Hz. Adem aleyhisselam gelip dedi ki bakalım hanginiz, bakalım Allah kabul edecek mi? Dua edeceğiz. Dediler ki nasıl kabul olur? Yükselmesinden söz edildi.
فَتُقُبِّلَ, Cenab-ı Hak anlatırken bunu, bu rivayetlerle gelen ayrıntıları bir tarafa bırakalım. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Adem'in iki çocuğunun kıssasını onlara hak ile anlat. اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا, her ikisi de bir şeyler takdim ettiler Cenab-ı Hakk'a yakınlık vesilesi olarak. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Birinden kabul edildi, diğerinden kabul edilmedi. قَالَ, o kabul edilmeyen dedi ki Kabil, لَأَقْتُلَنَّكَ, seni kesinlikle öldüreceğim. Neden? Çünkü onun ben merkezli yaklaşımının deşifre olmasına Habil yol açtı. Sen Allah'a yakınlıkta beni geçersin öyle mi? Ben böyle senin gerinde kalırım öyle mi? Sen daha makbul, daha değerli babam katında, Allah katında olursun öyle mi? Senin varlığın beni bu düzeye getiriyor. Sen hiç olmasaydın benim böyle bir sıkıntım olmayacaktı. Bu şeytanın yaklaşımı. Adem olmasaydı ben bu sıkıntıya düşmezdim. Cenab-ı Hak dedi ki فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي, bunu yarattın, beni böyle bir sıkıntıya düşürdün. Bütün sebep bu. Bunu yaratmasaydın, bunu yaratarak beni sınadın ya, benim bu tarafımı yokladın ya, o yoklamana andolsun. Ben bunun bütün çoğu çocuklarını benzer şekilde aynı sıkıntılara, aynı yaklaşımlara çekeceğim, düşüreceğim. Şimdi ben merkezli durumumuzun, sınavımızın çok önemli parçası olduğu ve neredeyse her biz karar alırken etrafımızla, kendimizle, Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarımızla, davranışlarımızı ve tercihlerimizi belirlerken hoşlanmadığımız, hoşumuza giden gitmeyen, üşengeçliğimize varıncaya kadar bene sorduğumuz, ne dersin yapayım mı yapmayayım mı diye, benin, o egonun bize cevaben istemiyorum şimdi yorgunum, şimdi canım çekmiyor diye veya şimdi keyfim yok diye adeta bir sultan gibi üzerimizde hükümranlık kurmaya çalıştığı, bizi kulluğu altında hapsetmeye çalıştığı o içimizdeki merkez, nefs dediğimiz, bizi Cenab-ı Hak ile sınavımızdaki olmazsa olmazımız, Cenab-ı Hakk'ın bizim için var ettiği ve bizim kendi öz benliğimiz olarak kendimizi zapt edip Cenab-ı Hakk'a, Rabbimize karşı hayatı onun adına yaşayarak her neye sahipsek, ben ile ilişkilenen beğendiğimiz beğenmediğimiz her ne varsa onun uğrunda harcayabilmeye adanarak veya adanma hazırlığıyla biz bu yolculuğa başlarız ki buna İslam denir. Dikkat ederseniz bu tanımın içerisine Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarımız Ve Allah'ın kullarına karşı yine Cenab-ı Hak adına sorumluluklarımızın hepsi giriyor. Dolayısıyla gazabıyla, öfkesiyle, hırsıyla ve benzeri ihtirasıyla, hasediyle çevresinde ben merkezli yaklaşan kimse de aynı zamanda Cenab-ı Hakk'a karşı da ben merkezli kalır. Çünkü Allah kullar arasında bizi de bir tarağın dişlileri gibi eşit sayan bir yaklaşımı bize öğreten ve bizden bekleyen. Resulullah dedi ki kullukum min Adem. Hepiniz Adem'densiniz. Ve Ademu min tin. Adem de topraktandır. Bencillik deyince sözlerimi tamamlamak istiyorum. Çok sevdiğim bir dostum, bir abim dedi ki ben derslerde diyorum ki bizim dinimiz en bencil din. Bencillik bizim dinimizin temeli. Duyunca ben de şaşırdım. Dedim ki nasıl olur? Dedi ki ya Cenab-ı Hak demiyor mu? قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا. Nice böyle ayet var. İşte Rabbinizden hidayetler geldi. Kim tutunursa kendi nefsi için, kendi iyiliği için, kim sırt dönerse kendi aleyhine. Biz hep böyleyiz dedi ya. Her şeyde bakıyoruz, kendimize yararlı olan neyse onu alıyoruz. Bencillik bu değil de nedir diye. Hakikaten bu espriyle, bu vurucu espriyle baktığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın bize sundukları itibariyle, yani Cenab-ı Hakk'ın bize anlattıkları, salık verdikleri ve hayatımızda bize sundukları, hayatımızın bütün koşulları itibariyle Allah'tan bilip bunlarla barışık ve Cenab-ı Hakk'ın istediği bir biçimde yaşayan kimseler asıl kendileri yararına davranan kimselerdir. Bu bencillik övülen bir bencilliktir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bizim yararımıza öğütlediği her şey bizim iyiliğimizedir aynı zamanda. La yukellifullah leha ma kesebet ve aleyha ma iktesebet. Nice ayette böyle bu onun yararınadır, bu da onun zararınadır. Yararına olanı alırsa kendisine iyilik etmiş olur. Zararına olan alınsa kendi aleyhine olmuş olur. Bu türden bir bencilliği konunun esprisi olarak ifade ederek bitirmek istiyorum. Benzer çarpıcı ve vurucu anlatımlarla Resulullah da bazen öğretmenlik yapıyordu. Bir gün dedi ki "Unsur ahaka zalimen ev mazluma." Kardeşine yardım et. Zalim de olsa yardım et, mazlum da olsa yardım et. Sahabiler çok şaşkın düştüler, çok şaşırdılar. Dediler ki "Nansuruhu mazlumen." Mazlumken yardım edelim. Bu anlaşılır bir şey. Sorumluluğumuz, görevimiz. Kardeşimiz zalimken ona ne diye yardım edelim? Dedi ki temna'uhu minez-zulmi. Onu zulmetmekten engellersin. Bu ona yardımın olur. Bu çarpıcı espri de benzer bir mahiyettedir.